Herkese merhaba. Bu videoda bahsedeceğim 5 popüler hatalar, hangisi uzmanlar yapıyorlar, ne zaman solüsyon ya da remover ile çalışıyorlar. İlk ama çok önemli bir hata, hangi remover ile çalışıyorlar uzmanlar bilmiyorlar. Hatırlatırım, birkaç tane çeşit var ve ne zaman solüsyon ya da remover ile çalışıyorsunuz, çok önemli bilmek hangi remover sizin elinizde duruyor ve nasıl doğru şekilde bu özellikle remover ile çalışmak gerekiyor. İkinci popüler hata, iğne çeşidi. Hangi iğne ile işlem yapıyorsunuz? Hiç zarar vermemek için ve travmatizasyonu fazla yapmamak için doğru iğne çeşidi almak gerekiyor. Normal uygulama için biz tekli iğne ile çalışıyoruz ama silme işlem için böyle iğneler bayağı zararlı çünkü fazla travmatizasyon verebilirler. Ondan dolayı üçlü, beşli iğneler daha uygun olacaklar. Üçüncü ama çok önemli bir hata, nasıl doğru şekilde silme işlemi yapmak gerekiyor uzmanlar bilmiyorlar. Ne zaman uzmanı bilmiyor hangi remover ile çalışıyor ve nasıl doğru şekilde silme işlemi yapmak gerekiyor, büyük ihtimalle fazla travmatizasyon verebilir, zarar verebilir ve iz kalabilir bu işlemden sonra. Böyle sonuçları kazanmamak için çok önemli bilmek nasıl doğru şekilde silme işlemi yapmak gerekiyor ve nasıl doğru şekilde her remover ile çalışmak gerekiyor. Dördüncü popüler hata, bakım. Uygulamadan sonra uzmanı müşteriye anlatmadı nasıl doğru şekilde bakım yapmak gerekiyor. Bu şekilde müşteri kendime de zarar verebilir çünkü uzmandan doğru bilgi bakım ilgili almadı. Beşinci popüler hata, iyileşim süresi. Ne zaman yeni uygulama çok erken oluyor. Bizim müşterime zarar vermemek için iyileşim süresi kısıtlamak gerek yok. Normalde bir ya da 1,5 ay sürebilir, yaşa göre iyileşim süresi değiştiriyor.